En son geçen hafta e, çarşamba günü yirmi üç Ekim e, iki bin yirmi dörtte yaptığım dalışta on metre ile on üç metre arasında ne yazık ki müsilajla karşılaştık. Ve e, etrafı dolaştığım zaman aslında sadece bir bölgede değil, o alanın e, Erdek Körfezi'nin birçok yerinde olduğunu gördüm. E, Cuma günü yirmi beş Ekim iki bin yirmi dörtte tekrar Erdek Körfezi'nin başka bir noktasında yirmi yedi metreye kadar bir dalış yaptım. Orada da on metreden yirmi dört metreye kadar ne yazık ki her tarafın müsilaj olduğunu gördük. Şimdi kamuoyu e, müsilajı denizin yüzeyine çıkan sarı köpükler olarak biliyor. O e, ilkbaharda genellikle müsilajın yukarı çıkmasıyla gördüğümüz bir manzara. E, şu anda e, esasında müsilaj yüzeyden yirmi dört metre derinliğe kadar e, çoğalmaya, yayılmaya başlamış durumda. Buradan e, birkaç hafta içerisinde Marmara Denizi'nin diğer bölgelerine de yayılma potansiyeli var. Umut edelim ki, e, yanılalım ki e, sadece Erdek Körfezi'ne mahsus kalsın ve Marmara Denizi'nin diğer bölgelerine yayılmamış olsun. Müsilajın bir sürü nedeni söz konusu ama üç tane tetikleyiciye dikkat çekmek istiyorum yeniden. Birincisi, Marmara Denizi'ni kirletiyoruz. Marmara Denizi'nin çevresindeki yirmi beş milyon insanın atıklarının en iyi ihtimalle yüzde elli beşini arıtıyoruz. Geri kalan yüzde kırk beşi, yani yaklaşık yarısı hiç arıtılmadan Marmara'ya boca edilmeye devam ediyor. İkincisi, deniz şartlarındaki durağanlık. Şu anda Karadeniz'den Marmara Denizi'ne İstanbul Boğazı aracılığıyla gelen su minimum düzeyde. Deniz şartlarındaki durağanlık da maksimum düzeyde. Dolayısıyla ikinci tetikleyici bu. Üçüncü tetikleyici ise küresel iklim değişikliğine bağlı olarak bütün dünya denizleri yüzey sıcaklıklarında gözlenen ortalamanın çok üstündeki sıcaklıklar.